Güç insanı çıldırtan ve kontrolünü kaybettiren bir olay. O yüzden yeryüzünde güçlü olan insanlar bozgunculuk peşine düşebiliyorlar. O yüzden yani var olan bir durumu yansıtıyor gibi geldi bana.
Artık değişen kültür ve toplumla beraber e, ve yeni jenerasyonla artık e, ahlaki kültürler maalesef kötü bir yandan etkileniyor ve değişiyor.
Yani burada bahsedilen bence gücü gücü elde edince insanların çok iyi bil, olarak bildiğiniz insanların bile ne kadar değiştiğini gösteriyor bence ayet. Onu anlatıyor yani. Ve ekin ve nesli bozabilecek kadar kötüleşebileceklerini o gücü elde ettikten sonra. Buradaki ekin ve nesil de e, yeni jenerasyonu değiştirmek, onu etkilemek, olumsuz yönlere çekmek, kötü alışkanlıklara çekmek gibi algılanabilir.
Ekini bozma işini yiyeceklerimize, tarım ürünlerine yapılan müdahaleler, nesli bozma işini de embriyolara yapılan e, genetik müdahale olarak e, düşünebiliriz. Yani bence böyle düşünmek çok da mümkün.